Ne diyoruz? Ya hocam ben zekatımı veriyorum. Onu zaten vereceksin. O senin borcun. Eğer zenginsen, dinen zenginsen, nisap miktarına ulaşan bir malın varsa zaten onu vereceksin. Namazı nasıl kılman gerekiyorsa, namaz senin üzerine nasıl bir yükümlülükse, yapman gereken bir husussa onu zaten yapacaksın. Ama sadaka nedir? Mal, zekat maldan verilir. Ama sadaka ruhtan verilir. İçtenlikle verilir. Ee, vaazımızın başında okuduğumuz ayeti kerimede ne diyordu? Ve yud'imûne ta'ame alâ hubbihi miskînen ve yetîmen ve esîrâ. La nuridu minkum cezâ ve lâ şükûrâ. Onlar verdikleri zaman bundan rahatsızlık hissetmezler veren taraf. Zira Kur'an'da Allah insanı, e, şeytan insanı cimrilikle korkutuyor. Ya aman verme bak fakir olacaksın, o da çalışsın, onun da eli ayağı tutuyor falan filan gibi bazen ne yapıyor? Şeytan bize vesveseler, desiseler veriyor değil mi? Ama Allah ne diyor? Onlar verdikleri zaman karşı taraftan bir minnet beklemiyorlar. Ben senin oğlunun bir işini yapmıştım ya. E yapmıştın, ne oldu? E şimdi bana bir saygı duyman lazım. Beni tazim etmen lazım. Beni övmen lazım. Benim bir ihtiyaç, sen, sen ben senin bir ihtiyacını gidermiştim. Bazen ne yapıyoruz işte? Böyle beklentiler içerisine girebiliyoruz. Yine Kur'an'ın bir ifadesiyle bazı kimseler vardır. Namuslarından, iffetlerinden, kişiliklerinden taviz veremedikleri için isteyemezler. Halbuki çok ihtiyaç sahipleridir. Yani gerçekten ihtiyaç sahipleri ama öyle bir duruşları var ki asaletliler, iffetliler, isteyemiyorlar, istemeyi bilmiyorlar. Allah Teala diyor ki siz onların da haklarını gözetin, onları da görün. Allah bize verdi, biz de Allah'ın bize verdiklerinden ne yapmalı? Vermeliyiz. Konumuz ne? İsar, değil mi? Kendi ihtiyacımız olduğu halde kendimizi başkasına tercih etmemizdi konumuz. Evet, konu uzun, vakit dar. Allah Teala yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, kulluğumuzu halis bir şekilde, Allah'ın bizden istediği şekilde yapabilen ve yaptığımız hayırlara, yaptığımız infaklara riya karıştırmadan, çok önemli burası, gösteriş karıştırmadan, bana zengin, bana cömert desinler diye yapmadığımız güzel ameller yapabilmeyi Mevlam